Bir gece vaktiydi. Halife Ömer, her zamanki gibi Medine sokaklarını dolaşıyordu. Sokaklar sessizdi ama bir evden gelen sesler dikkatini çekti. İçeride bir anne ile kızı konuşuyordu. Anne, kızına fısıltıyla, "Kızım, yarın satacağımız süte biraz su karıştır. Daha fazla kazanırız." Kızın sesi kararlıydı. Ama anne, halife süte su katmayı yasakladı. Anne içini çekti. "Kızım, bu saatte halife nereden bilecek?" Ama genç kızın kalbi, sadece insanlardan değil, Allah'tan da korkuyordu. Derin bir nefes aldı ve annesine döndü. "Anne, halife görmüyor olabilir ama Allah da mı görmüyor?" Bu sözler, kapının önünde duran Halife Ömer'in yüreğine işledi. Bu kız, sıradan bir sütçü kızı değildi. Gönlü takva ile doluydu. Ertesi gün, Halife Ömer, o kıza oğlunu eş olarak istedi. Ve bu temiz soydan, İslam tarihinin beşinci halifesi Ömer bin Abdülaziz doğdu.